Nasılsınız? Şu gökyüzünün güzelliğine bakar mısınız? Hadi gelin. Muhteşem bir gökyüzü var. Harika bir enerji var. Biliyorsunuz bugün Arefe günü, size söylemiştim. Arefe gününün enerjisi çok yüksek arkadaşlar. Frekansı çok yüksek ve mutlaka katılın diye. Hadi gelin ve Instagram'da arkadaşlar biliyorsunuz canlı yayınlarda sorun oluyor. Bazılarınız buradan bulamadığınızı söylüyorsunuz. O yüzden arkadaşlar Instagram'da Bircan Yıldırım Yazar diye yeni bir sayfa açtım. Duyuracağım onu da biraz sonra. Orayı mutlaka takip edin. Ortak duaları orada da yapacağız arkadaşlar. Dediğim gibi Bircan Yıldırım Yazar diye geçiyor. Mutlaka katılın. Ve arkadaşlar şunu söyleyeyim sizlere. Canlı yayınlardaki ortak dualarda o kadar çok mucizeler yaşıyorsunuz ki, o kadar çok olmaz dedikleriniz oluyor, dönmez dedikleriniz dönüyor, açılmaz dediğiniz kapılar açılıyor ki, o kadar güzel şeyler yaşıyorsunuz ki arkadaşlar, her yerden sizlere ulaşmaya çalışıyorum. Evet, şimdi YouTube kanalını yabancı oluyorsunuz, kullanamıyorsunuz ama ben de yabancıyım. İnanın ben de açamıyorum. Evet. Merhaba canlar. <laughs> Ben de açamıyorum. Şimdi evet yeni yeni evet, şimdi şöyle arkadaşlar, YouTube'u gerçekten ben de yabancıyım, bilmiyorum. Biraz daha geç bildirim veriyor galiba. Merhabalar canlarım. Tekrar merhaba, tekrar hoş geldiniz. Şimdi harika bir ortak daha yapacağız ama burada olduğumuzu bilmiyorlar. Lütfen herkese haber verin. Herkesi buraya toplayın. Herkes gelsin. Şu gökyüzünün güzelliğine bakın. Bu arada arkadaşlar Instagram'da hemen takip edin. Bircan Yıldırım Yazar diye yeni bir sayfa açtım. Çünkü ortak dualar biliyorsunuz buradan oradan her yerden yapmaya çalışıyorum. O diğer 4 hesap arkadaşlar güncellemeden dolayı canlı yayınları açmıyor. Ama bizim de biliyorsunuz bayramdan dolayı en fazla ortak dua yaptığımız, en fazla canlı yayın yaptığımız zaman. O yüzden mutlaka takip edin. Daha yeni açtım. Profil resmimi de koydum. Bircan Yıldırım Yazar diye. Mutlaka takip edin arkadaşlar. Ortak dualar, canlı yayınlar, paylaşımlar için sakın kaçırmayın. Şimdi tekrar söylüyorum. Herkese haber verin arkadaşlar burada olduğumuzu. Dediğim gibi YouTube'u kullanmayı bilmeyenler var. Burada olduğumuzu bilmeyenler var. 4 hesaba bakıyorlar. Orada da açmıyor. O yüzden haber verirseniz çok sevinirim. Hadi o zaman şimdi burnunuzdan derin bir nefes alın. Aldığınız nefesi kalp çakranıza götürün. Ay gökyüzüne bakın. Ve ay kuş da geçti. Ay hadi gökyüzüne ay çok güzel gökyüzü, bakar mısınız? Aldığınız nefesi arkadaşlar kalp çakranıza götürün ve tekrar edin.
Allah'ım sana geldim, sana sığındım. Tek vekilim sensin. DNA ve hücresel hafıza boyutunda şimdi ve tüm zamanlara doğru Arefe günü enerjisine uyumlanmayı, dualarımı yaşamayı niyet ediyorum. Ben dualarımı yaşarsam neler olur çok merak ediyorum. Ne olur Allah'ım bana bunu göster deyin. Ve lütfen derin bir nefes alıp tekrar gökyüzünün enerjisini, o temizliği, o frekansı hissedin. Arefe günleri çok özeldir. Dualarınızın ne kadar hızlı kabul olduğuna şok olacaksınız. Ve bugün mutlaka banyo yapın arkadaşlar. Ve yaptığınız banyonun son durulama suyuna mutlaka bir miktar sirke koyun. Saçınızı lütfen onunla durulayın. Bırak biraz saçınızda kalsın. Üzerine arkadaşlar herhangi bir koku, herhangi bir şey sıkabilirsiniz. Zaten bir parfüm bir şey sıktığınızda kokusu çok şey olacak. Hem saçlarınızın ipek gibi olduğunu hem de nasıl arındığınızı göreceksiniz. Bugün arınma için çok özel. Hadi o zaman arkadaşlar, aldığınız o nefesi kalp çakranızda tuttuktan sonra yavaşça verin. Tekrar derin bir nefes alın. Aldığınız nefesi kalp çakranıza götürün. O nefesi, o enerjiyi hissedin, verin ve tekrar edin. Allah'ım şimdi ve tüm zamanlara doğru DNA ve hücresel hafıza boyutunda Arefe günü enerjisine uyumlanıp dualarımı yaşamaya niyet ediyorum. Ben Arefe günü enerjisine uyumlanıp dualarımı yaşarsam neler olur çok merak ediyorum. Allah'ım ne olur bana göster deyin. Ve 3 defa niyet tavşanımı davet ediyorum, niyet tavşanımı davet ediyorum, niyet tavşanımı davet ediyorum diye tekrar edin. Gökyüzünde niyet tavşanınızı davet edin. Hissedin ve iyi Allah'ım ne olursun ben bu bayrama çok güzel haberlerle girersem, olmasını istediğim duaların enerjisiyle girersem neler olur, ne olur bana göster. Allah'ım bir mucize olsun. Şimdi şu gökyüzünün enerjisiyle zihnimi, bedenimi, ruhumu açıyorum. Niyet tavşanımı davet ediyorum. Allah'ım olmazları oldurursun. Açılmaz denilen kapıları açtırırsın. Allah'ım ne olursun şimdi şu anda bir mucize olsun. Gökyüzü duaların kıblesidir. İmam Gazali'nin de dediği gibi Allah'a yaklaştırır. Allah'ım bu güzel günde sadece sana yaklaşıyorum. Sadece senden istiyorum. Duanızın iyi dedikçe gök resminin gökyüzünde çıktığını, ay at nalını görüyor musunuz? At nalı. At nalı ben hep sembollerde koydururum. Bu mucize frekansıdır ilahi sistemde. Bakın hep söylüyorum sizlere ve bu bilimsel Freud'den gelen bir gerçekliktir. Kolektif ay arketipler tam da bakın nasıl kuşta geçiyor. Şu anda var ya burada olmayanlar, ay lütfen çok üzülüyorum. O kadar yüksek bir frekans var ki gökyüzüne bakar mısınız? Lütfen, lütfen iyi diyerek herkese haber verin. Olmasını istediğiniz dualarınızın olmuş hali, şu tam at nalı var ya, U harfi gibi. Onun ortasında lütfen olmasını istediğiniz duanızı hayal edin. Allah'ım ne olur şimdi şu anda şakır şakır açılsın. O mucize kapıları açılsın. Bir şey olsun, bir şey olsun ve bütün önümdeki engeller, ihlaller, her şey kalksın. Engel olan dualarımın kabul olmasına, adım atmama, ilerlememe, büyümeme, yürümeme, Engel olan ne varsa Allah'ım bütün o tarafımdan, zihnimden, bedenimden, ruhumdan, DNA'mdan gelen ihlallerin kalkmasını niyet ediyorum. Yeni enerjiye uyumluyorum. Yeni enerjiye zihin, beden, ruh bütünlüğünde uyumlanıyorum. İyi diye bakın siz dua ettikçe bulutların resmi değişir. Kitaplarımı okuyanlar biliyorlar. Bulutlar su yüklüdür ve düşüncelerinize göre şekil alırlar. Ve siz duanızı yükledikçe yükledikçe onlar değişirler. Hadi en çok olmasını istediğiniz duanıza odaklanın. Allah'ım ne olursun şimdi bir şey olsun. Tek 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 böyle dualarımın o resimlerini göreyim. Önümdeki bütün ihlallerin kalkmış halini, önümdeki bütün yasakların, bütün blokajların, bütün travmaların kalkmış halini bana nasip et. Ben dualarımı yaşarsam neler olur çok merak ediyorum. Ne olur Allah'ım bana göster. Allah'ım, Allah'ım bir bilinçaltı düzeyde o ihlallerin kaldırıldığını hissedersem, o evlenmeme, araba almama, ev almama, para kazanmama, zenginliğe, başarıya, şifaya, artık neyse istediğin, ulaşmama engel olan bilinçaltındaki tüm ihlaller kalkarsa neler olur? Hatırlıyorum. Ben bambaşka bir insandım. Ne kadar mutluydum, ne kadar çocuksu, ne kadar coşku doluydum, sevinç doluydum, umudum vardı, gülen yüzüm, gözlerim vardı ve ben bu bayrama aynı çocuk sevinciyle gireceğim. Yaşadığım bütün travmaları, yaşadığım bütün ihlalleri, yaşadığım bütün yasakları, suçluluk duygularını, utanç duygularını, her şeyi bırakacağım. Hadi şimdi bu arınma duygusuyla iyi diyerek ikinci duanın olmuş halini hisset. İyi gör gördüklerini, duy duyduklarını, hisset hissettiklerini. Allah'ım ne olursun sana geldim, sana sığındım. Tek vekilim sensin. DNA ve hücresel hafıza boyutunda şimdi ve tüm zamanlara doğru. Bu duam kabul olursa neler olur? O duanın resmini çiz gökyüzünde. Olmuş halini hisset. Ortak alana gir. Allah'ım ne olursun sen nasip et. Benim bu duam kabul olursa neler olur çok merak ediyorum. Ne olur bana bunu göster de. Olmuş halini hisset. Hadi iyi gör gördüklerini, duy duyduklarını, hisset hissettiklerini. Şimdi lütfen üçüncü duana odaklan. Gör gördüklerini, duy duyduklarını, hisset hissettiklerini. Allah'ım ne olursun bir mucize olsun, yer yerinden oynasın, sistem yeniden dizayn edilsin. Burada olan herkes ailecek çok mutlu olsun. Huzurlu bir şekilde bayram geçirsin. Dönmez dedikleri dönsün, olmaz dedikleri olsun, açılmaz dediği kapılar açılsın, almam dediği haberleri alsın. Ailecek blokajlarında hangi ihlaller varsa, hangi travmalar varsa hepsi kalksın. Hadi iyi Diyerek en çok olmasını istediğin duanın olmuş halinin gökyüzünde resmini çiz. Sen resmini çizdikçe hadi hayal et. Nasıl için coşku doluyor. Allah'ım ne olur ya Rabbim, bütün gökyüzündeki en temiz, en güzel enerjileri davet ediyorum. Mavi ışık Lemurya enerjisini davet ediyorum. Bu enerji kanalları açılırsa şifa melekleri, Allah'ım yeryüzündeki en güzel enerjiler, şifalar duamızın etrafında birleşir. Bize Allah'ım yol gösterirse neler olur? İyi bir şey olsun. Allah'ım ne olursun bu bayrama herkes almak istediği haberlerle girsin. Bir şey olsun, bir mucize olsun. Şimdi herkes buradaki dualarını yaşasın. Dua kanalları açılsın. Dua çemberi bütün dünyayı sarsın. Hadi Allah'ım ne olursun bir şey olsun, şakır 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 açılsın. Banka hesapları açılsın. Herkesin paraları da olsun. İhlalli dediği, yasak dediği, olmaz dediği, açılmaz dediği kapılar açılsın. Bakın nasıl da güzel kuşlar uçuyor gökyüzü. Hadi hisset hissettiklerini, gör gördüklerini, duy duyduklarını. Sol yumruğunu sık ve 3 defa tekrar et. Mühürlüyorum, mühürlüyorum, mühürlüyorum. Ve dualarının olmuş halini hissederek bugün mutlaka arkadaşlar ne yapıyoruz? Banyo yapıyoruz. Ve mutlaka Instagram'da Bircan Yıldırım Yazar diye bir sayfa açtım. Mutlaka takip edin. Çünkü arkadaşlar 4 hesapta şeyden dolayı, siz söyleyin, güncellemeden dolayı açmıyor canlı yayın. Bizim için bugünler çok önemli. Oradan yayınlara, paylaşımlara devam edeceğim. Hemen takip edin. Herkese de gönderin. Herkesi de oraya toplayın arkadaşlar. İyi bayramlar diliyorum. Bundan sonraki ortak duayı orada yapacağım. Bircan Yıldırım Yazar sayfamda yapacağım. Gittikçe arka arkaya arka arkaya biliyorsunuz frekans çok artıyor. Mutlaka oraya gelin. Ve çok soruyorsunuz. Evet arkadaşlar, niyet kahvesi hediyesi devam ediyor. Bircan Trendyol'daki Bircan Yıldırım Niyet Bulutları sayfasında ne alırsanız alın. Evlendim, kocam döndü, sevgilim döndü, şifalandım, o istediğim haberi aldım, araba aldım dediğiniz niyet kahveleri özel mesajı ve niyet kartıyla ne alırsanız alın her kargoya bir tane hediye. Ve arkadaşlar o kokularında bir alana ikincisi evet sadece 1 TL devam ediyor. Amberle ev aldım, şakayıkla ruh eşimi buldum. Mandalinalarla çocuğum birinci oldu. O kadar dediniz ki doğal taşlarla birleştirdiğinizde frekans çok artıyor diye. Doğal taşlarda da arkadaşlar %50 indirim var. Stoklar kapanıyor. Kaçırmayın. Sizi seviyorum. Aşkla kalın. Dualarla kalın. Bircan Yıldırım Yazar sayfasını takip edin. Ortak Duanın üst frekansıyla buluşuyoruz. Kocaman öpüyorum. Hepinize iyi bayramlar diliyorum canlarım. Sizi çok seviyorum. Çok.